Herkese merhabalar. Sizlerle bugün OnCall Plus'ın kurulumunu tekrardan yapacağız. Daha önce bunun videosunu yayınlamıştım. Ama bununla ilgili çok fazla soru geldiği için yorum kısmında, o yüzden videoyu tekrardan yeniliyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi cihazımızın hemen şu kısmında bulunan pil kısmını açıyorum. Bir adet yuvarlak pilimiz var. Pilimizin artı kısmı bize bakacak şekilde cihaza yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Şuradaki M tuşuna basıyorum. 24 saat ve burada 24 saat ayarladım S tuşuna basarak. Burada yıllar var. M tuşuna basarak doğru yılı buluyorum. S tuşuna bastım, onayladım. Buradan bulunduğum ayı seçiyorum. Tekrar S tuşuna bastım, onayladım. Pardon, buradan ayı seçiyorum. Buradan günü seçiyorum. Buradan ayı seçiyorum şimdi. Ben tarihi çok doğru olmasına gerek yok zaten. Şimdi saatini seçiyorum. Ne tekrardan şuradan ayarlıyorum. 24 saat biçimini seçtiğim için 12'den sonrasına da baz alıyorum. S tuşuna basıyorum, tekrar onaylıyorum. Tekrardan dakika kısmını ayarlıyorum. S tuşuna basıp tekrar onaylıyorum. Şu anda cihazım hazır. Açık diyor. Tekrar S tuşuna bastım. Şu anda kapandı. Tekrar M tuşuna basıyorum. Şu anda açıldı cihazım. Ekrandaki bu ölçüm eski ölçüm arkadaşlar. Kafanızı karıştırmasın. Makine daha öncesinden kullanıldığı için ekranda en son ölçülen ölçümü veriyor şu anda bana. Şurada tarihi de var hatta. Buradan seçebiliyoruz. Şuradan tekrar M tuşuna basıyorum. Makinemi açıyorum. Tekrar M tuşuna basıp bakın geri gelerek burada tarih doğru ayarlı değilmiş. Bu şekilde geriye doğru gelerek gerideki ölçümlerimi görebiliyorum. S tuşuna basıp kapattım makinamı.
Şimdi kalemimiz var bir adet. Kalemimizin üzerinde şurada numaralar var. Bakın. Şurayı netleştireyim sizin için. Şurada. Ben 5'te tutuyorum genelde. Yeterli oluyor benim için. Şuradaki gri kısmından tutup çeviriyorum. Açıldı. Belki sizin kaleminizin rengi farklı olabilir. Bu çok önemli değil. Hepsi bu göbekten tuttuğunuzda ve çevirdiğinizde açılıyor zaten kalemlerin. Şimdi şu uzun kısmı hazneye gelecek şekilde şu şekilde buraya yerleştiriyorum. Daha sonra şu mavi kısmından tutup bir elimi de bu yuvarlak kısmından tutup bir tur çevirdim. Ondan sonra çekiyorum. İğnemi hazırlamış oldum. Kapağını tekrar kapatıyorum. Şu kısmı genelde kalemlerin oynar başlık şeklinde. Bu kısmı iyice yukarı doğru çekiyorum. Çektim. Bakın şuradaki şurası turuncu oldu zaten. Turuncu renk oldu. Burada bu kaleminin hazır olduğunu, delmeye hazır olduğunu gösteriyor. Tekrar yapalım. Şurada bulunan renkli kısmı tutuyorum ve çektim, bıraktım. Şu anda kalemimi kurdum. Hazır. Kalemim de hazır şu anda. Şöyle bir stripimi yeni aldım. Son kullanma tarihlerine striplerinizin muhakkak bakın. Son kullanma tarihi geçmiş strip size doğru ölçüm vermez. Ve striplerinizi buzdolabında saklamayın arkadaşlar. Stripler buzdolabında saklanılmıyor. Şurada kod kısmı var bakın. Cihazın içerisinden, kutusundan şöyle bir çip çıkıyor. Bu çipi açıyoruz şimdi. Bu çipi makinamızı şu boşluk olan kısmına bakın hemen şöyle tuttuğumda sağ tarafında makinemin boşluk var şu kısımda. Bu kısmı makinama yerleştiriyorum. Şu şekilde yazısı, şu şekilde yazısı doğru olacak şekilde düz makinama takıyorum. Taktım. Eğer bu çipiniz doğru kod değilse, şuradaki stripinizin kutusundaki kodla buradaki kodunuz aynı değilse makineniz doğru ölçüm yapmaz. Birçok soru geliyor. Genelde gelen sorular hep hata kodları. Hata kodlarında dediğim gibi striplerinizin kod kısımlarının aynı olması gerekiyor. Son kullanma tarihi kesinlikle geçmemiş olması gerekiyor çubuklarınızın. Bakın son kullanma tarihi şurada yazıyor.
Böyle kum saati olan yerde, bakın kum saatinin yanında burada son kullanma tarihi yazıyor. 2023 11. aymış benimkisi. Ondan sonra doğru ölçüm yapmayacaktır. Ölçüm yapacak evet, ama bu bir doğru ölçüm değildir. Bilginiz olsun. Ve bu kutuyu buzdolabında saklamıyorsunuz kesinlikle. Açıyorum şimdi. Bir adet stribimi aldım. Şu şekilde rengarenk gördüğünüz gibi stribimiz. Gri, açık yeşil ve koyu yeşil şeklinde. Şu gri olan kısmı makinamızın üzerinde şu şekilde bir boşluk var. Gri olan kısmı makinamızın böyle içine geçecek şekilde takıyorum. İyice oturtun arkadaşlar bunu. İyice bastırın. Gittiği yere kadar bastırın. Şimdi gördüğünüz gibi ekranda kodum çıktı. 007. Bakıyorum 007 kodlu stribimi taktım. Evet, 007 kodlu stribi takmışız. Şurada yukarıda bakın, şurada yanıp yanıp sönen damlacık işareti var. Bakın. Orada yanıp yanıp sönüyor. Diyor ki ben hazırım, bana kan ver. Ola ki makineden bu şeyi çıkardığında stribi, makine otomatik kapanıyor. Kapandı şu anda. M tuşuna bastık. Ekrana açıldı şu anda ekran. Stribimizi aynı şekilde taktım. Önce okuyacak. Okudu. Şu anda kan istiyor. Makinenizi hiç açmadan stribi direkt taktığınızda da makineniz otomatik olarak açılır. Kafanız karışmasın. Bu kullanım sizin için daha kolay olacaktır. Şimdi makinem hazır. Kan istiyor. Hemen parmağımı deliyorum. Deldim. İlk çıkan kanı siliyoruz. İlk çıkan kanı sildim. Yine bir miktar numune çıkarıyorum. Yeteri kadar numune vermezseniz stribinize ölçüm yapmaz. Şurasında bulunan açık renkli kısma, bakın çizgi gibi bir kısım var orada. Şu şekilde. Parmağınızı şu şekilde tutup hemen yanına getirip şöyle iyice netlemek istiyorum. Getirdiğimizde zaten otomatik olarak kanı alacaktır kendisi. Aldı şu anda. Otomatik olarak kanı rengini aldı zaten stribimin ucu. Şu anda ölçümü verecek bana.
97 çıktı benim şekerim şu anda. Şeker değerleri yüksektir ya da düşüktür demiyorum arkadaşlar. Çünkü her videomun altına yorum geliyor genelde. Düşük mü yüksek mi diye. Şimdi bu sizin şeker ilacı kullanıp insülin ilacı ya da insülin iğnesi kullanıp kullanmamanızla alakalı bir şey. Şeker hastası olup olmamanızla alakalı bir şey. Yani bu değer herkese göre değişir. Herkese göre farklı değerler gösterir. O yüzden bu değerlere, yani benim ekranımda çıkmış olan değere çok takılmayın. Zaten benim amacım burada makinenin size kurulumunu anlatmak. Kurulumla ilgili bir sorunuz olursa videomun altına yorum yapabilirsiniz. Ya da Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Oradan da sorabilirsiniz sorularınızı. Yorumlara ve yaptığınız mesajlara, attığınız mesajlara dönmeye çalışıyorum. Genelde yorumlarınız ekranıma düştüğü anda hemen cevap vermeye çalışıyorum. Atladığım bir yorum olursa tekrar sorabilirsiniz tabii ki de. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.